Rüyada cızbız yemek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Cızbız yemek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada cızbız yemek görmek. Cızbız yemek rüyada cizbiz yemek, cizbiz yapmak, is durumunuzun çok gevsek, hatta tembellik derecesinde gittigine, hareketlerinizde agirlik basladigina, bezgin ve usanmis bir haliniz olduğu için sermayenizin yavas, yavas azalmakta olduğuna delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.